Merhaba arkadaşlar, Emir Euro Truck Simulator ikinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün birlikte Euro Truck Simulator ikiye başlıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım, profilimizi oluşturalım. Bu arada arkadaşlar yeni programım Fraps. Bir dakika, mikrofon. Ha. Resmimiz burada, yakışıklı bir abimiz vardı. Ah, bu. Tercih edilen çekicimiz hangisi olsun? Bu olsun. Şirket logomuz da bu olsun. Şirket ismimiz de şu olsun. Söylemeyeyim. Emir. Evet, gerçekten de çok güzel. Emir Holding. <laughs> Ay her neyse. Devam edelim. Yakında zaten direksiyon alacağım. Ay çok heyecanlı ya. İnşallah Fraps çekiyordur yani. İlk defa Fraps'ı kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Şu Berlin mi olsun? Londra olsun be. Aynen Londra olsun. İstemiyorum arkadaş. Mikrofon da. Her neyse. Neyse sin neyse. Siz anladınız. Boru gibi anladınız. Boru boru. Ay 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 ay. Ben bunları okumuştum daha, daha önceden. Bitti gitti. Heh. Evet, başlıyoruz. Londra'dayız. Helal. Oha. Araba niye burada? Ha, anladım, bir dakika. Biz Londra'dayız değil mi? Bunun trafik akışı bu tarafa doğru olduğu için e, bizde şey oldu. Direksiyon böyle oldu. Biz en iyisi Londra'yı yapmayalım beyler. Bir dakika bir dakika. Videoda nasıl durduruluyor acaba onu da bilmiyorum da. Neyse. Puanlar için özür dilerim arkadaşlar. Aynı şeyleri yapacağız zaten. Ama Berlin'i seçelim bu sefer. Abi. Ay ay ay. Sıkıcı. Sıkıldım. Aslında çok eğlenceli oldu. Oyun oynamayanlar bence oynasın. Çok tercih ederim.
Başla başlıyor. Nereye yapalım? Berlin'i yapalım. Şuradan seçimi onayla. Hayır. Eğitime gitmek falan istemiyorum. Of of of. Salla abi bunları. Salla salla salla. Ah, çok güzel salladık. Bismillahirrahmanirrahim. İlk görevimiz hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten de güzel bir araç bu. Ben tavsiye ediyorum. Mercedes aldım arkadaşlar. İlerideki arabalarda Mercedes almak için. Şöyle. Yana bakalım. Bir dakika. Bir şey gelmiyor. Devam edelim. Fraps da iyi ya, kasmıyor. Bir dakika, yanlış mı döndük biz? Hay ağzına tövbe tövbe. Neyse, yapacak bir şey yok. Videoda uzun olacak ama. Yollar bomboş gidiyoruz, yollar bomboş gidiyoruz. Ben şöyle sinyalimi de vereyim. Bir dakika bir dakika. Dur dur. Adam. <laughs> Hangi geçti sanki? Adam. <laughs> Bu arada arkadaşlar Minecraft çekmekten vazgeçtim. Minecraft dışındaki diğer oyunları çekeceğim. Şöyle bakalım. Şöyle biz yaydıralım.
Haydi haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi. Araba niye yavaş gidiyor? Arabanın hızı düşüyor. Arabanın hızı düşüyor. Burada en fazla elli ile gidebiliyormuşuz. Biz kaçla gidiyoruz? O işte. Ya da kaç dakika onu da bilmiyorum. Ay, ay, yollar bomboş ama daracık ya. Yanıyoruz, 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 yanıyoruz. Berlin olduğunu biliyoruz müdür. Bir dakika, araba sarsılıyor. Ne oluyor? Herkesi. Oha, solladı lan bizim tır. Vallahi çarpacak. Abi fena solladı yalnız, bir şey değil mi? Önceki videolarım arkadaşlar gerçekten güzeldi. Ama action işi batırdı. Aha, yandan da geldi. Heh, bu ikisi ayrılıyor, süper. Süper süper. Falan filan terminal o o o o falan da filan terminal o o o o. Yok, burası değilmiş. Hmm.
Şurada hemen şöyle ışığımızı da yakalım, sinyalimizi de verelim. Arkada araba var. Geç lan diyor. Geç geç geç. Uf uf uf. Şuralar oldu orada. Abi abi. Abi. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor ya? Az kaldı yolumuz. Bu iş bitsin hemen videoyu bitireceğim. Falan da filan intermino. Boş ver sen, boş ver, boş ver işte. Şöyle bakalım. Yandan da bir halt gelmiyor yani. Bu en zor yer. Beyler. Hakikat burası bayağı zor. Ay ya. En zorlandığım yerler burası var ya. Burası da küçücük ya. Var biraz büyük yapma, büyük yapsalarmış. Hop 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 hop. Başladık kaza yapmaya, hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika, R bir. Salla. Hı.
Hmm. Düz git abi sen. Merak etmeyin beyler, biz bu işi halledeceğiz. Hop hop hop. Enter basalım bir. Olmuyor işte ya. Of. Abi dorseyi düzeltsen. Abi dorseyi düzelt, dorseyi. Ha tamam, ben eski taktik. Tamam tamam hatırladım şimdi. Böyle böyle. Hı. Geldik şimdi en zor kısmı. Abi bu, bu da çok zor ya burası. Burası acayip zor. Benim dorseyi burada düz yapmam lazım. Gelelim şöyle. Hı. Hadi. Abi şu son anda dorse düz olmuyor ya. Son an son an. Dorse hadi. Abi fena zor.
Bir dakika, bir şey bakacağım. Olmadı. Bir dakika. Abi şu Dorsey var ya, çok zor yapmışlar ya. Pardon, yanlışına bastım. Hadi ne olur. Ya. Abi bizim enter'da sorun var, sorun. Neyse arkadaşlar, bu, bu videoyu burada bitirelim. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.